Aşağıda saklamak sözcüğünün bazı anlamları verilmiştir. Buna göre saklamak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Meğer paraları gibi değerli evraklarını da kasada saklıyormuş. Buradaki saklamak sözcüğü kaybolmaması, görünmemesi için gizli bir yere koymak anlamında kullanılmıştır. Okulumuza armağan edilen kitaplardan bu kitabı da size sakladım. Buradaki saklamak sözcüğü ise birine vermek için ayırmak anlamındadır. Batı o büyük kaynaktan sık sık faydalanır ama bunu titizlikle saklar. Saklamak sözcüğü D şıkkında gizli tutmak, duyurmamak anlamında kullanılmıştır. Fakat B şıkkına bakalım. Köyde yaşamaya başlayınca peyniri tuzlu suda saklamam gerektiğini öğrendim. Buradaki saklamak sözcüğü elinde bulundurmak, tutmak anlamında değildir. Buradaki saklamak sözcüğü bozulmadan durmasını sağlamak, muhafaza etmek anlamındadır. Bu yüzden de B seçeneğindeki saklamak sözcüğü yukarıda verilen anlamlardan biriyle kullanılmamıştır. Cevabımız da B şıkkıdır.